Merhabalar, bugün Yui marka hamur yoğurma makinesini tanıtacağım. Ben memnunum. Şuradan şu şekilde açılıyor. Buraya aparatını koyuluyor. Şuradaki bir yeri var. Oraya koyduktan sonra şöyle çeviriyoruz. Artık oynamıyor. Şuradan tekrardan yaptığımızda bu şekilde şunu indirebiliyoruz. Bu şekilde. Buradan çalıştırma şeyleri, ayarı var. Böyle bunu bu şekilde döndürerek birinci, ikinci kademe şu 10'a kadar var. 3 tane bu pastalar için, bu hamur yoğurma için, bu da kurabiye ya da işte çiğ köfte yapmak isterseniz, içli köfte yapmak isterseniz bunu döndürebiliyorsunuz. Bu aparatları bayağı kullandım. Çok işlevsel. Şurasının bu şekilde olması da hamurun yukarıya, şuraya yapışmasını önlüyor. Çok güzel. O konuda Yui iyi bir şey yapmış. Bu da kıyma makinesi. İster tavuk, ister normal kırmızı et, istediğiniz her şeyi attığınızda bunların şeyleri var. Ayrı ayrı, küçük, orta, daha bu büyük, bu orta, bu küçük. Bu şekilde. Şöyle bu da şu aparatın içine koyuyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde kapatılıyor. Buradan da şuradan da attığınız her şeyi buradan, et olsun, herhangi bir şey olsun. Bu içli köfteyi de içinde yapabilirsiniz. Hani içli köfte de çok iyi bir şekilde çıkıyor buradan. Çok hoşuma gitti. Buradan atıyorsunuz. Buradan o şekilde çıkıyor. Burada ayrıyeten sos yapma, içli köfte yapma aparatı da bu. Şu şekilde. Yani bunun bu özelliği var. Diğerlerinde yok. Bu da mikseri bu şekilde. Tüm aparatları ile birlikte bu şekilde.
Bunlar içli köfte, kıyma haznesi, aparatları. Bu şekilde burası çalıştırdığınızda hepsi aynı anda dönebiliyor. Bu şekilde buradan şu aparat buraya takılıyor. Yani şöyle öyle diyeyim ya da şu şekilde buradan geçirip buradan çıkıyor. Bugün hamur yoğuracağım. Şuradaki yerleri buraya geçirip sadece çeviriyoruz. Bu kadar. Bu kadar basit. Devam. Şimdi hamur yoğurma şeyini yapacağız. Buradaki mandalını indirip o şekilde yapıyoruz. Bu şekilde de kaldırıyoruz. Yoksa bunu indirmezsek yani indiremiyoruz. Bu şekilde böyle. Böyle basmalı olanlar kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü basmalı olanlar yerinden, yayından çıktığını söylemişlerdi. Ben yorumları çok okumuştum. En sağlıklısı böyle çevirmeli olan. Şimdi bu şekilde çeviriyoruz. Çıkan sesi de bu şekilde. Şeyini çevirebiliyoruz. Çevirdikçe hızlanıyor. Bu şekilde. Kısa sürede size istediğiniz hamuru veriyor. Yani anlatmak istediğim, videonun başında da söylediğim, hamurun buraya çıktığında şuradaki ana gövdesine bulaşmasını engelleyen bir plak olması çok iyi. Bunu tercih böyle bu şekilde olanından tercih. İlla ki Yui marka almanız için ben bunu şey yapmıyorum. Hiçbir anlaşmam, bir şeyim de yok. Ama kendi deneyimlerim açısından bunun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü yukarıya yapışmıyor. Diğerlerinde yukarıda yapışma durumu oluyor. Çünkü hamur ister istemez yoğururken yukarıya çıkıyor. Bu şekilde de devam ediyor. Böyle. Şu aparatı var. Ben bunu koymayı unuttum. Böyle dışına un falan sıçramasını engelliyor. Umarım bu şekilde, umarım size güzel bir tanıtım, yararlı bir video çekmişimdir.